Neden Bahkar fotoğrafı yok? Neden yeteri kadar e, Bahar Kartal çiftinin fotoğrafı yok diye hep bir sorular geliyor. Bununla ilgili bir sorun olduğu düşünülüyor. Haklısınız. Yani bu dizideki partnerlerden bir çiftin neden az fotoğrafı var diye. İşte kendisi Tolga Bey.
Nesrin senin mi?
E, demin bizim sahnemiz varken kimse ona sahnenin çekildiğini haber vermediğini iddia ederek e, kendisini tanıyorsunuz. Babamın iki kollu fotoğrafını çeken, Civan abinin iki kollu fotoğrafını çeken kişi kendisi. E, neden diyoruz abi, neden gelmedin mesela, neden fotoğrafımızı çekmedin diyoruz. E, haberim olmadı diyor, ben vantuz çekiyorsunuz zannettim, arabalı bir sahne çekiyorsunuz zannettim diyor. E, koordinasyon artık bundan sonra kendisine de haber verecek sahneleri. Neler söylemek istersin? Yani burada sana bir cevap hakkı doğdu Tolga abi.
Meslek hayatımda ilk defa böyle bir şey oldu. Pişmanım.
Pişmansın.